Bünyamin'i seviyorum.
Bünyamin'i mi seviyorsun? Ama ben seni oradan kaldıracağım.
Ben de bunu seviyorum, Bünyamin'i de seviyorum.
Bu sınıfta Bünyamin dışında kimseyi sevmiyor musun sen? Bekir'in yanına geç otur.
Onu da seviyorum. Bunu, bunu, bunu.
İsmail'in yanına geç otur.
Onu sevmiyorum ya.
Yavuz'un yanına otur.
Bünyamin'i seviyorum. Benim onu.
Bir tek Bünyamin'i mi seviyorsun sen? E belki Bünyamin seni sevmiyor.
Seviyorum ama.
Bünyamin seni sevmiyor belki. Bünyamin seviyor musun? Bak, bak ne diyor. Bünyamin seviyor musun Meri'yi? Ha?
Ben, ben kandırıyorum.
Seni kandırmıyor, sevmiyor seni.
Ben kandırıyorum.
Ka- Karşılıksız sevgi bu. Sevmiyor lan seni.
Ben kandırıyorum.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin.
Yok.
Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyorum ama ama benim.
<laughs>